Evet, Araklı'dayız. Araklı e, Ramazan Bayramı dolayısıyla yüz dokuz yaşında Tahran Hasan amcayı ziyarete geldik. Hasan amca, Hasan amca, bayramla ilgili bir duygunu almak istiyoruz. Araklı'da bu bayramlaşmayla ilgili e, sağlığın yerinde e, güzel bir tedavi gördüm.
He. He.
E, yani e, nasıl bu eski bayramlarla yeni bayramlar arasında fark var değil mi?
He. Evet. Ee,
Güzel e, Gazi albayımız burada. E, torunlar burada, evlatlar burada.
burada sağ olsun. Hep burada.
Var mı buradan Araklı'dan seni seyredenlere böyle bir mesajın var mı? Bu yaşta sağlıklı yaşamanın, bayramlaşmanın. Eski bayramlar nasıldı eski bayramlar?
Daha iyiydi.
Eski bayramlar.
Daha kalabalıktı. Her evde. Ya şimdi yok ya.
Hasan amca peki e, yani e, özellikle eskiden böyle bayramlar camilerde, işte toplu yerlerde daha çok insanlar bir araya gelirdi değil mi?
Şimdi daha, daha çok. Camilerde daha çok olurdu. He.
Hasan amca arkada albayımızın elbiseleri orada.
He.
E, her zaman böyle bir hatırası.
Gitti annesinin mezarına. Az sonra gelecek.
Öyle değil mi? Gelecek. Evet.
He.
Araklı seni çok seviyor.
He?
Araklı'da çok seviliyorsun. Araklı'da bir duayensin, duayen.
He mi? He mi?
Belediye başkanı seçilecek, sana sorarlar.
He mi?
Ondan sonra eskiden yani muhtar olduğun için mühürler hali daha sende mi yoksa?
He?
Eskiden muhtardın değil mi?
yirmi sene
Peki o dönemden mi kaldı böyle şey, otoriter bir yapı?
muhtarlıktan, muhtarlıktan İsmet Paşa'dan suyu aldım.
Muhtarlıktan.
Vefa Poyraz tüm general, ondan yolu aldım. Köy Hizmetleri İl Müdürü elektriği ondan aldım. Araklı'da, Araklı kazasında en evvel alan benim. Çok hizmetim var Araklı'ya. Bir devre belediye başkanı. Beş devre Fisko Birlik Yönetim Kurulu Başkanı.
Tamam.
İki devre.